Bazı şikayetler alıyorum. Bu gece de öyle bir şikayet sebebiyle bir gazimizi aradım. Ve gazimiz evraklarını gönderiyor. Fakat evraklar maalesef işleme konmuyor veya ağırdan alınıyor. Tabii ilgili yerlere de durumu bildirdim. Ama şimdi buradan sesleniyorum. İlçesini, ismini filan vermiyorum. Ey kaymakam, sen kendini ne sanıyorsun ya? Sen orada kalıcı mısın ya? O gazi kendini niçin feda etti? Bu vatan için feda etti. Köprünün üzerine niçin yürüdü? Bu vatan için yürüdü. Bu millet için yürüdü. Eğer sen şimdi o makamda varsan o gazi sebebiyle varsın. Haddini bileceksin. Ha, haddini bilmediğin zaman da haddini sana bildirirler. Darbe girişimi sonrasında FETÖ'ye yönelik operasyonlarda 43 bin kişi tutuklandı. 95 bin kişi kamudan ihraç edildi. Özgür Suriye ordusuyla beraber Cerablus'tan başladık. Erra'yı Elbab'a kadar girdik ve şu anda yoğun bir şekilde oralardaki kuşatma harekatı devam ediyor ve DAEŞ tamamen artık kaçıyor ve PYD, YPG onlarla da bu mücadele kararlı bir